Ergun, ya ne zaman annenler gelecek beni istemeye?
Bilmiyorum ki Nazlı canım, bir Fehmi babayla bir konuşamadık ki yani, artık gelsinler işte.
Ay evet ya, biz konuşamıyoruz yani ama annem söz verdi böyle en yakın zamanda konuşacak. Ama babamın böyle çok mutlu olduğu bir zamanı bekliyoruz yani.
Tabii tabii. Biz bir boşanalım da.
Efendim Ergun'cum?
Ha, bir boşa çıkalım diyorum artık, bir boşa bir çıkalım da yani şu Ramazan'ı bayramı bir atlatalım. Artık yapalım yani düğünümüzü.
Değil mi? Yani biz de böyle artık gizli saklı buluşmayalım yani.
Değil mi?
Böyle kaça kaça değil mi? Her taraftan herkesten hiç güzel olmuyor. Böyle kendi kendimize artık özgürce dolaşabilelim yani.
Kız ben senin o kıvır kıvır saçlarına, gülerek bakan gözlerine, pembiş pembiş yanaklara, yanaklara, yanaklara. Kimse ayıramaz kız bizi. Artık engel yok aramızda. Hay benim şom ağzıma ya.
Ne oldu? Telefon çalıyor.
Ha?
Telefon çalıyor Ergun.
Telefon mu çalıyor?
Evet çalıyor.
Aa, vallahi çalıyor ya.
Evet çalıyor. Açsana.
Hayır canım, hayır. Açmayacağım. Ben ararım sonra.
Ergun kimin aradığını nereden biliyorsun? Açsana şu telefonu.
Demin de aramıştı ya.
Kim aramıştı?
İşte demin arayan.
Ama kim?
Allah Allah.
Çaylar geldi.
Nerede kaldın oğlum ya? 2 saattir seni bekliyoruz ya.
Buyurun.
Mavişin arıyor.
Ne yapıyor?
Mavişin arıyor. Mavişin.
Allah Allah, anlamadım ya, nasıl arıyor ben?
Oğlum alsana, Mavişin arıyor diyorum ya.
Alo? Ha ya tamam. O arıyor.
O arıyor işte. O arıyor. <laughs> O arıyor.
Kim?
Mavişi. Konuş Mavişinle. Geç de konuş Mavişinle. Geç konuş Mavişinle. Geç. Geç konuş.
Alo. Ha, çek. Alo. Ha, alo. Nein. Hayır yani. Alo. <laughs> Alo. Alo, ses gelmiyor. Kapandı ya.
<laughs> Kapandıysa kapatsana oğlum yazıyor. <laughs> Alem bu gençler ya. <clears throat>
Ama karşı taraf arıyor. O zaman da yazıyor mu?
Ya anlatsana, ne oldu?
Ben öldüm Butik.
Niye öldün?
Ben yandım öldüm ben. Ben şu an yaşayan bir ölüyüm. Yani ben nefes alıyorum ama hiçbir işe yaramıyor yani. Ölüyüm çünkü yani.
Abi ne oldu ya? Allah Allah, nasıl öldün yani? Peşinde mafya falan mı var? Ne oldu bir anlat.
İstanbul'a gelmiş.
Kim gelmiş?
Papa II. Jean Paul.
Aha, hadi ya, hoş gelmiş abi, sefalar getirmiş. Ne iyi etmiş gelmiş bunu sen niye...
Sana şimdi çakacağım elimin tersiyle ben bir tane ha. Helga gelmiş, Helga.
Helga, senin karın olan Helga.
Yok benim anam olan Helga. Kaç tane Helga var benim hayatımda?
Niye gelmiş?
Niye gelmiş? Başbakan aratmış bunu. Böyle böyle hani artık bir kültür alışverişi olsun hani Almanya ile Türkiye artık kucaklaşsın falan. Şimdi bir kucaklayacağım seni. Lan niye gelecek? Peşime gelmiş. Beni delirtme, peşime gelmiş.
Aa, abi Allah... Ya niye geriliyorsun ya Ergun abi? Bir rahat, bir rahat, bir rahatla ya. Koskoca İstanbul abi burası. Koskoca İstanbul'da Ergun Plak'ı nereden bulacak abi? Kolay mı öyle bir rahatlasana ya. 2-3 gün gezer dolaşır ondan sonra çeker gider.
Ha.
Evet.
Koskoca İstanbul burası ya.
Tabii.
Öyle Ergun Plak deyince Ergun Plak nereden bulacak yani?
Bu kadar abi. Ergun Plak. Nerede? Yani nereye gidecek soracak Ergun Plak. Yani.
Ha. Ergun'u biliyor da Plak'ı nereden bilsin?
Ya.
Plak dedim herkes böyle bakacak.
O ne diyecek falan, ne alaka? Bir rahatla ya, bir gevşe.
Ha. Hakikaten lan. <laughs>
Tabii abi.
Bulamaz oğlum burayı.
Kolay mı abi? Kocaman İstanbul. Yani ben bulamıyorum bazen. Sağ solu bulamıyorum yani.
Ha. Ne bileyim lan.
Yani ben de gerildim ha şeyi yapınca sen böyle.
Ha.
Rahat, rahat ol, rahat ol. Rahat ol abi.
Bulamaz diyorsun yani.
Tabii abi, tabii ya.
Oh, entschuldigen Sie, können Sie mir vielleicht helfen? Ich suche diese Adresse. Ergun, kennen Sie ihn? Er ist mein Mann. Ich suche ihn. Ergun? Kennen Sie ihn? Ergun? Warum antworten Sie nicht?